Arif Bey, sizinle biraz özel olarak görüşebilir miyiz?
Hayırdır doktor, benim karımdan gizlim saklım yoktur.
Arif Bey, buraya geldiğiniz ilk günden beri sizi gerçekten çok arzuluyorum.
Ne?
Şey bakın, bu doğum gerçekleşemez. Çünkü eşinizin içinde alien var.
Alien mi? Ne alyeni ya?
Alien değil lan, alien.
Ne alyeni? Al. Alien bu. Sizinki alien. Alien de olsa o benim evladım doktor. Babayım neticede. Şimdi kulağına ismini fısıldayacağım. Kamuran, Kamuran, Kamuran. Ama babaya bu kadar dil çıkar mı?